Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. iki Şubat Cuma günü haftayı bitirdik. Bu hafta biraz böyle üç dört günden beri baygın yatıyordum. Ee, biliyorsunuz ortalık salgın. Serumlu merumlu derken e, anca toparlanıyoruz. Herhalde yaşlanınca da biraz iyileşme zor oluyor. <laughs> Bunu da itiraf etmek lazım. Şimdi e, bu başlığı yaklaşık herhalde dört beş aydır bu özellikle böyle ekonomiyle siyaseti birbirine karıştıran yorumculardan çok görüyorsunuz. Yarın devalüasyon oluyor, öbürsü gün oluyor, ipin ucu kaçtı, dolar patlayacak, dolar çatlayacak, dolar öyle olacak. Ee, ama bir şey olmuyor. Ha. İşin başka bir boyutu var. Şimdi herkes seçimlere kadar, yani akıllı mantıklı bir adam doların seçimlere kadar gene geçen seferki gibi aynı baskılanacağını biliyor. Yani seçimlerden önce dolar kurunda öyle abuk subuk bir hareket olması kimse beklemiyor. Ha, ben hep şunu söyledim. Mehmet Şimşek ve ekibi ilk geldiğinde eğer o zaman kuru belli bir yere devalüe etselerdi otuz dört otuz beşlere, ondan sonra içeriye para sokarak otuz kurunda gene girselerdi seçimlere, Türkiye'ye çok daha fazla sıcak para akardı. Ama buna müsaade etmediler. Ne yaptılar? Kuruş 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 arttırdılar. Neredeyse yani seçimlere otuz lirayla gireceğiz. Yani o vaziyetteyiz. Ha, şimdi herkes şunu söylüyor. Akıllı adam. Seçimlerden sonra artık hükümet e, kendi isteğiyle bir devalüasyon yapacak. <coughs> Şimdi arkadaşlar şeyin çok farkındayım ve e, bakın şu anlamda dinlemeyin. Hayatta çok güzel bir laf vardır. Hani haklı olmak mı istersin, mutlu olmak mı? E, veya finansal piyasalarda eğer bokunuzla kavga ederseniz veya finansal piyasalarda siyasetle yorum yaparsanız o zaman yolda kalırsınız. Yani işte bu hükümet patlayacak, işte dolar kuru görecek, patlayacak. Bak hiçbir şey olmuyor. Ama dört beş aydan beri dolar yerine başka yatırımlar yapan ki mesela borsa değil mi? Çoğunuz mesela borsaya küstünüz. Niye? Yanlış zamanda aldınız. E hatırlayın on sekiz liradan on yedi liradan dolar alan insanlar da on iki liraya on dört liraya düştü ondan sonra. Ondan daha önce hatırlarsanız bir Brunson krizi vardı. yedi yirmilerden insanlar dolar aldılar korkuyla. beş liraya düştü. E dolarda zarar etmiyor musun? Altında zarar etmiyor musun? E borsada. Borsada zarar edince insanlar ya burası kumar yeri diyor. Kumar yeri değil aslında. Senin oynama tarzın o. Sen hayatında bilmediğin bir işi yaparsan değil mi? Her zaman düdüklenirsin. E şimdi hiçbir bilgi yok. Kulaktan dolma amcamın oğlu, işte dönerci Ahmet şunu söyledi, berber çok güzel tüyo geliyor, Twitter'da şu adam var, şu Telegram grubu var. Dolayısıyla seçimlerden sonra dolarda büyük ihtimalle bir devalüasyon yapacaklar. Benim garibime giden şey şu gene. Şimdi mesela herkes şu anda bunu konuşuyor. Seçimlerden sonra devalüasyon olacak.
Ya şimdi ben hep şeyden çok korkarım. Hani herkesin düşündüğü bir şey varsa o olmaz. Ama aynı zamanda da hükümet mecbur. Yani bu kur sürdürülemez bir kur. Ve arkadaşlar bakın, iki seneden beri dolar tutan, faizde duran Türkiye'deki para sahibi insanların hepsi arkadaşlar dolar bazında yüzde otuz, yüzde kırk falan ezildi. Farkında mısınız enflasyona karşı? Yani geçen seneki yüz bin dolar bugünün yetmiş bin doları. İki sene önceki yüz bin dolar bugünün belki altmış bin dolarına düştü. Çünkü niye? Hayat ikiye üçe katladı. Dolar baskılana baskılana gitmedi. Eskiden enflasyona karşı parasını korumak isteyen insanlar dolarla kendini kompanse ederdi. Şimdi edemiyor. Ve bu süreç devam edecek. Seçimlerden sonra bu devalüasyonu kaça kadar bırakacaklar? Hani, hani benim kafamdaki rakam genel itibariyle e, hani otuz altı ile kırk aralığı çok fazla bırakacaklarını da zannetmiyorum. Çünkü K K M gibi büyük bir sıkıntı var. Şimdi arkadaşlar mesela üç dört hafta önce bir video yaptık değil mi size özel? Hani bizim bu Trade Academy Pro'da her pazar yaptığımız seminerler, her sabah özel analizler. Dedik ki bir hediye yapalım insanlara. Bak borsa yavaş yavaş hareketleniyor. on tane büyük şirket verdik. Şimdi o videoyu oturun izleyin iki bin yirmi dört borsa stratejisi diye. Bu on tane şirket de hani kafanızı yastığa rahat koyacağınız sahtekar şirketler değil, sağlam köklü şirketler. Arkadaşlar bugün baktığınız zaman dolar bazında hepsi yüzde on beş, yüzde yirmi getirdi. Bakın sadece üç hafta dört hafta içerisinde. Dolar bazlı kazanç elde etmek istiyorsanız, dolarınızı arttırmak istiyorsanız bir şekilde risk almak zorundasınız. Farklı enstrümanlarla da denemek zorundasınız. Artık dolarda altında bekleyerek para kazanma devri arkadaşlar bitti. Ha, bunu aklınıza koyun. Dünyada da bitti. Zaten dünyada şöyle bir şey hiçbir zaman yoktu. Dünyada hiçbir zaman <coughs> pardon hala kötüyüm. Dünyada dolarda bekleyen insanlar hiçbir zaman para kazanmıyor ki. Her sene yüzde beş, yüzde beş değer kaybediyor. Bu bizim gibi ülkelere has bir şeydi. Ama hükümet o işi de bitirdi. Şimdi e, arkadaşlar on Şubat önümüzdeki cumartesi biliyorsunuz İstanbul'da çok güzel bir seminer düzenledik. Yani bu arada gösterdiğiniz ilgiye, alakaya çok ama çok teşekkür ediyorum. Çünkü hani bu ne sponsor aldığımız, hiçbir kurumu sponsor istemedim. Yani birkaç kurum aradı biz sponsor olalım. Hiçbir kurum istemiyorum. Çünkü bu özel bir gün olacak. Oraya gelen insanlara bu piyasada yatırımcı olmak ne demek? Uzun vadeli yatırımcı ne demek? Hep almak mı? Ne zaman satılır? Trend nasıl takip edilir? Türkiye borsasında dönen dolaplar, raporlar, spekülatörler, Türkiye'de hiçbir yerde duyamayacağınız şeyler anlatılacak.
Burada dedik ki yani kardeşim hani çayı, kahvesi, salon masrafıydı en azından. Hani artık onu da cebimizden <laughs> vermeyelim, her şeyi veriyoruz. Ee, sadece bir sinema kahve parası belirledik ve e, on Şubat Cumartesi günü İstanbul Kozyatağı'nda, Kozy Alışveriş Merkezi'nin yanında, belediyenin güzel salonunda, hatta bizim ekonomist Çoban da o gün gelecek, misafirimiz olacak. O da bir e, Forex piyasalarını anlatacak. Forex piyasalarında kaldıraçlı işlem. Çok sevdiğim Yaşar abim, e, psikolog, e, tabii psikolog hemen biliyorsunuz en sevdiklerim <laughs> psikologlar. Hukukçu abim, o çok güzel davranışsal finans üzerine bir e, sunum yapacak size. Ben zaten deliyim, deliye bağlayacağım. Orada da zaten kendi aramızda her şeyi anlatacağım. Dolayısıyla gerçekten çok ama çok keyifli. Zaten ismi de Son Üstad Bükücü. Ee, kesinlikle ve kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. before the news nokta com sitesine girerek buradan etkinliği alabilirsiniz. Akşam, akşam da gene Bağdat Caddesi'nde deniz kenarında harika bir yerde bir yemek düzenliyoruz. Ee, eşinizle, kız arkadaşınızla tek katılabilirsiniz. before the news nokta com etkinlikler bölümünden İstanbul etkinliği ve özel semineri arkadaşlar satın alabilirsiniz. Çarşamba günü itibariyle kontenjanları kapatacağız. Çarşamba günü. Bilginiz olsun. Bu arada eğitimler için bana WhatsApp'tan mesaj atan herkese arkadaşlar bu hafta hastaydım. Herkese döneceğim. Ee, hani hocam aramadın etmedin diyenler var. Ee, yani elimden geldiğince arkadaşlar dört gündür yatıyorum. dört gündür yatarken bile, e, birkaç kişiyi aradım. Bu arada insanlar hala daha şaşırıyorlar benim aradım. Arkadaşlar herkesi ben arıyorum eğitimle ilgili. Çünkü hani eğitim asistanımı konuşturacağım bir şey değil. Herkesin bir hayat standardı var. Herkesin beklentileri var. Şimdi kimisinin çok acayip beklentileri oluyor. Diyorum ki sen boşuna hiç konuşma. Hiç o hayallere de kapılma. Ha, hayal peşinde koşuyorsan git başkasına. İnsanları dinliyorum. Aslında bir finansal mentörlük, yani neyin var, ne yapıyorsun, ne düşünüyorsun, ne risk algın ne deyip ona göre bir eğitim programı. Ona göre sen şunu yap, şunu yap, şunu yap. Dolayısıyla herkesle birebir konuşuyorum. Ee, bu hafta birçok kişiyi arayamadım. Herkesi tek tek arayacağım Allah kısmet ederse. Hafta sonu Bodrum'a geliyorum. <laughs> Bodrum'da bu deliği görürseniz şaşırmayın. Ee, bir iki üç gün oradayım. Allah kısmet ederse. Ee, dün serumu yedik. Hani bir iki üç gün idare edelim diye. Orada birkaç işim var. Ee, Allah kısmet ederse de önümüzdeki hafta geleceğim. Dediğim gibi cumartesi gün Türkiye'de hakikaten yapılmayan bir şey olacak. Ee, ve gerçekten çok şey duyacaksınız. Çok şaşıracaksınız. Bu işin iç yüzü böyle miydi diyeceksiniz. Ee, Ve kafaya birçok şeyi oturtacaksınız. Akşamına dediğim gibi güzel bir yemek. Ee, aynı kafadan insanlarla bir, bir yani insanların orada network oluşturmaları da benim çok hoşuma gidiyor. Birçok güzel arkadaşlık, dostluklar kuruluyor. Ee, dolayısıyla sabah bol bol sohbet edeceğiz, öğreneceğiz, güleceğiz. Akşam güleceğiz, eğleneceğiz, iki duble bir şey içeceğiz, sohbet edeceğiz, kafaları dağıtacağız. Allah kısmet ederse tabii, yukarıdaki bilir, <laughs> kısmet ederse on Şubat Cumartesi güzel bir gün geçireceğiz hep beraber inşallah. Ee, dediğim gibi birçok şeyi öğreneceğiniz bir seminer olacak. Bence kaçırmayın. Herkese iyi hafta sonları. Allah kısmet ederse belki bakarsınız bir hafta sonu Bodrum'dan bir canlı yayın yaparız. Bir belli olmaz sağım solum. Ona göre bildirimleri açık tutun.